14 Mayıs 1919'da İstanbul'dan İzmir'e geldim. İzmir karışık bir durumda. Her taraf Yunan bayraklarıyla süslenmiş. Durumu anlamak için Frenk Mahallesi'ne gittim. Giderken göğsüme şu rozeti taktılar. Göğsüme takılınca bu beni korudu Rumlar arasında. Birinci kordona çıktım. Birinci kordonda on binlerce Rum tezahürat yapıyor. İzmir Körfezi 50-60 irili ufaklı harp gemisiyle İngiliz, Fransız, İtalyan harp gemileriyle dolu.
Nasıl bilebilir İzmirliler? Bu dört adam oturup da Paris'te adına Barış Konferansı dedikleri toplantıda İzmir'e Yunan'ın çıkmasını uygun görmüştü. İzmir'de o günler Türk olup da kendi toprağında yürüyememenin acısını kim anlatsın? Liman yabancı gemilerle dolu. Ticaret Türklerin elinde değil.
Herkes bir şey söylemeye başladı. Bir genç var orada. Dedi karşı koyalım. Nasıl karşı koyarız? Basbayağı karşı koyarız. Silahla karşı koyarız. Heyecanla söylüyorum. Mütemadiyen silahla müdafaa edelim. Ya ölür dedi Vasıf Bey. Sefalet içinde yaşamaktansa ölmek daha hayırlıdır. Ölelim dedi. Ne var?
Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir.